Arkadaşlar merhabalar, ben Yavuz. Bugün sizlerle Kasım ayının 4. ayında gelen peklerden, yani nerf ve buff'lardan biraz bahsedip bir tane karakter seçip başlayacağız. Uzun zamandan beri biliyorsunuz ki Harley bile meta'ya girmekte çok zorlanıyordu misal ki. Buna Balmond da dair, Freya da aynı şekilde. Şu an zaten birçok güncellemeleri görebiliyorsunuz. Freya'da şu an bayağı bir oynanma kapasitesi artmış. Artık tank kasarak Freya oynayanlar var. Hatta onu geçim Harley'i çok görmeye başladık. Balmond'la Atlas da aynı şekilde. Şu an bize burada en yakın olan 3 tane pikimiz var. 2 tane de destek karakterimiz var. Birçok nerflemeler de olmuş görmüş olduğunuz gibi. Yaklaşık 3-4 tane ADC'de bir zayıflatılma olmuş. Obsidian'ın erken oyunu gücü çöp uzayan, oyunu gücü ise canavar diye bir ayarlama yapmışlar misal ki. Bir rakibi ulti tutturduğu sonra artık %30 saldırı hızı kazanacak. Ultisinde bir düzenleme yapılmış. Saldırı artışını 7.5'tan 5'e düşürmüşler. Yani bu demek oluyor ki Obsidian artık çok fazla korkmamıza gerek yok. Ben bunlardan bir tanesini seçtim şu an kafamda. Hemen bir maça geçelim. Eğer bu piklerden bir tanesi bize kalırsa güzel olur. Bir tane de video çıkarmış oluruz. Yani sizler de şu anlık Kasım ayında yeni gelmiş olan olayları da buradan görebilirsiniz. İnceleyip sizler de bunlardan birini seçip başlayabilirsiniz. Evet, karakterimizi seçtik fakat dolaşımımızı alamadık. Çünkü şu rakibe karşı Rafael tercih eden bir dingirimizle bir de presiyle beraber oynayacağız. Kiminin 10, kiminin 5 maçı var. Gene orantısız bir şekilde atmış. Ona şüphemiz yok. Yani 10 maç dediğimizde Gatotkaçka'nın 10 maçı var. Onu söylememe gerek yoktur. Uzmanlığı olmamasından dolayı. Rafael kasmış TR'ye. Hiç kasmasa daha iyiydi benim gözümde. Neyse, Xavier'ın gücünü de birazdan görmüş oluruz en azından. Eğer bunlar fitleme gibi bir durum gerçekleştirmezlerse.
Sonsuza dek pelerinimde parlayacak.
Gerçi Rafael benim ne işime yarayacaksa. O da ayrı bir mesele. Sanırsam bu evet, saldırı hızı.
Kuzgunlar mı? Fıf. Aşağılık herifler.
Şu an burada. Ama kalkacağı da yok.
Gerçekleri görmem 10 yılımı aldı.
Şu saldırı hızı change yapanlardan var ya, tiksinmeye başladım artık.
Mistik büyü mü? Şu insanlar anlamadıkları şeylere tuhaf isimler koymaya bayılıyor.
Of.
Sadece ufak bir mola.
Bir gün suçlanması gereken kişinin kendin olduğunu anlayacaksın.
%100 ya saldırı hızı kasacak o çocuk.
Yapılanların hesabı elbet ödenecek. Öyle ya da böyle.
Vurduk vurmasına da 4 olamadık daha.
Kilise mi? Orası sadece iki işte geliyor.
Onu aşağıdakine vurmak zorunda kaldım.
Artık kandırılmayacağım. Bir daha asla. Savaşmak anlamsız.
Burayı da iteceğim. De. Arkadaş bu da çalıdan çıka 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 uyuz etti beni iyicene.
Yaklaş.
Geç atmaya niyetim yok fıç şu fiskeyi ama.
İşte geliyor.
Stunladık da nereye kadar stunlayabilirim ben onu? Evet.
Henüz bitmedi.
Rafael bomboş dolanmaktan oyun oynamayı da beceremiyor çocuk.
Beni buraya getirdi.
Tebrik ediyorum bu yüzden bu çocuğu. Şuraya Rafael uygun görmüş ya. Rafael.
Beni sadece takımımdaki aptallar korkutabilir. Güçlü düşmanlar değil.
Al işte. Gel de laf anlat. İşte dolaşımı böyle bir main'li çocuğa veriyorsunuz. Onu da main zannediyorsunuz. Main de değil oyuncu.
Asıl sapkınların kendileri olduğunu ne zaman anlayacaklar?
Hepsini çünkü bir anda yapamıyorum ben. Baksana hala presinin götüne gidiyor ya. Hala ya.
Işık sonsuza pelerinimde parlayacak.
Fiskem de yok. Açılmam da risk.
İşte geliyor.
Canlı yapmam pek bir şeye fayda etmiyor şu an onu.
Kilise mi? Orası sadece iki yüzlüler için bir
Hay Allah'ım ya Rabbi.
Ay çift lane yapıp düşebiliyorlarsa ne bileyim. Bana çok tuhaf geliyor, çok da saçma geliyor şu an.
Leri görmeyen 10 yılını aldı.
Gök kıran çıkıyor. Süper abi. Vallahi süper.
Asıl sapkınlarım işte geliyor. Bu güç çok tanıdık.
Hemen şunu çıkmam lazım.
Işık merhamet göstermez.
Yani hem koridoruma gidip hem de aşağı tutamam ki. Al işte. Bir de bu ipnemiz var.
Yıkıl karşımdan. İşte geliyor.
Yani aynı anda hepsini yapamıyoruz maalesef.
Beni sadece takımımdaki aptallar korkutabilir. Güçlü düşmanlar değil.
Bir de Angela belamız var. Fanny belamız var.
İşte geliyor.
Arkadaşım şu minyonlarımı kesme gibi bir durum gerçekleştirmeseler var ya çok rahat edeceğim.
Suçlanması gereken kişinin kendin olduğunu anlayacaksın.
Adamlar alıyor minyonları kafalarına göre alıyorlar ya. Tılsım almayarak en büyük riski yapıyorum ben şu an. Ben Change bile oynarken şu an tılsım çıkıyorum.
Kuzgunlar mı?
Mana çabuk tükeniyor diye.
Aşağılık herif.
Gene öldü çocuk. Mavisi çıktım bunu.
Yapılanların hesabı elbet ödenecek.
Almış.
Öyle ya da böyle.
Midi iteceğiz o zaman. Tekrar. Ama minyon gelmedi daha. Oğlum adamı geriye atmasaydınız ultim boşa gitmeyecek. Evet.
İşte geliyor.
O Angela'ya da bayağı vurduk da. Tamamlayacak olan eleman Zilong burada.
Artık kandırılmayacağım. Bir daha asla. İşte geliyor.
Yanlış attım ya.
Kilise mi? Orası sadece 200 yıl için bir araç. İşte geliyor.
Of.
Kaderinle yüzleş.
Arkadaş bu adam da var ya, yemin ediyorum bir zeka özürlülüğü var ya. Şuraya Rafael'e uygun görecek neyin vardı misal ki oğlum? Neyin vardı yani?
Yüzleşin.
Adamları sadece dürtüyorum. Başka bir şey yaptığım da yok. Bu da zorla maç kazandırma gibi bir şey arkadaş ya. Dolaşımdan fazla ben pozisyon çıkarmaya çalışıyorum.
İşte geliyor. Hesabı elbet ödenecek.
İşin kötüsü manamız da kalmadı şimdi.
Öyle ya da böyle. İşte geliyor. Pekala, sıradaki gelsin.
Allah'ım yarabbim. Kardeşim orada öyle tek başına gidersen ölürsün işte. Bu hareket hızını vereyim diyeceğim de ölmez ki o. Tılsımım olsaydı daha seri atacağım şunu. Aha. Sıçtı. Üf. Ne koydum. Ama işte gel de laf anlat. Öldük yavrum. Öldük öldük. Öldük. Kendi başını kurtar öyle sen.
İşim bitmedi.
Hasarı sen atacaksın ya sonuçta. Hı. Ultim yok. Ne bok yiyeceğiz oraya? Kim girdi oraya? Zilong. Lord varken. Gatot'cum senin orada ne bokun işin var?
Mistik büyü mü? Şu insanlar anlamadıkları şeylere tuhaf isimler koymaya bayılıyor.
Attığım hasara bak.
Bu büyü çok ilginç.
Ya gene mi sen abicim? Allah'ım çıldırırsın yeminle ya. Vallahi çıldırırsın ya. Hala götünde yapışıyor şu çocuğun ya. Tankın yerine ben geberiyorum anasını satayım be. Hasbinallah binallah. Ya bak şimdi izleyen arkadaşlar. Maç kazanmakla olacak olan bir şey değil. Dolaşıma geçen elim, tamam mı bak, dolaşıma geçen eleman o kadar saçma sapan oynuyor ki. Ya o salak ölmesi gerekirken bizim ölmemiz çok saçma. Değil mi? Bu salağın yerine biz ölüyoruz yani. Her bir boku bize geldi ana. Her boku bak, her boku geldi. Hadi bak. Dolaşıma geçen elemanı da çok incelemeyi severim ben. Ama şimdi bu salağa baktığım zaman da çok aşağının bir şey çıkmayacağını da biliyorum. Sıfır hesap. 79. 700 maç. Valla bu ikili neden oyuna girmiş onu da anlamadım şu an. Bir sebep yokken girmişler büyük ihtimal. Ama çözemedim. Şimdi biliyorsunuz ki sizlere toplulukta bir soru sormuştum hatırlıyorsanız ki toplulukta bir hesap hakkında soru sormuştum. Bugün son gününüz arkadaşlar. İyi değerlendirme yapın. Düzenleme yapan kişiler olursa geçersiz sayılıyor, baştan söyleyeyim. Tam net hedefini tutturan kişi kim olursa ödüllerimizi alacaktır arkadaşlar. Dediğimiz gibi mağaza kostüm dediğimiz kısım arkadaşlar. Buradaki mağaza kısmımızdan kostümler bölümünden arkadaşlar buradan istediğiniz kostümler arkadaşlar. Yani misal ki örnek veriyorum, diyeceksin ki Yavuz abi diyeceksin ya da Yavuz biraderim diyeceksin. Ben Bellerin şu göklerin sözcüsü kostümünü istiyorum diyeceksin. Tamamdır. Bu birinci ödülün ekstra olarak da kardeşim sana bir tane de yıldız üyelik kartı göndereceğim. Şimdi böyle iyilikler yapmamın sebebi bir yandan arkadaşlar biliyorsunuz ekonominin hali zaten ortada. Yani birçoğunuz buradan eminim ki alışveriş yapmıyorsunuzdur. Siteler bazında alışveriş yapıyorsunuzdur. Oradan daha hesaplı gelsin diye. Cebinizden para gitmemesi için size böyle güzel bir iyilik yapıyoruz. Birinci toplulukta bir kere sormuş olduğumuz bir soru vardı hatırlıyorsunuz ki onu da Laz arkadaşımız, yani Laz abimiz diyelim, kendisi benden büyük bayağı, hürmetlerimi de sunayım kendisine.
O bildi. Gayet de yıldız üyeliğini de gönderdik. Hayırlı uğurlu olsun ona. Geçen aydan tabii ki de. Bakalım bu ay içerisindeki ödülümüzde mağaza kostümümüz ve yıldız üyelik vereceğiz kendilerine. Gönül isterdi ki tabii ki de sizden şuradaki etkinliğimizden verelim.
Ruhundaki
Yani şu Alemler Denizi etkinliğimiz var ya arkadaşlar. Buradaki etkinlik mağazasından mesela ki bizde olan kostümler var ya. Buradan toplayıp size göndereyim isteyeceğim. İşte bir de girişi var bunun. Bizde birçoğu var zaten mevcut elimizde arkadaşlar. Yani burada görmüş olduğunuz tüm kostümlere hakimiz. Var elimizde. Sadece şu alt sıradaki üçlü yok. Onları da kullanmayı sevmediğim için. Ama onlar da ileriki zamanlarda inşallah daha bu tarz etkinlikler olacak tabii ki de. Sadece bunlarla bitmiyor. Unutmayalım. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Tabii ki gönül isterdi ki güzel bir mid oyunumuz olsun ama elimizden bu geldi arkadaşlar.
Sahneye bir yıldız gibi ineceğim. Ön sıradan yerini kap yani.
Bir sonrakinde eğer bir daha deneyecek olursam videosunu çeker paylaşmaya çalışırım Xavier'ın. Tanklara biliyorsunuz ki yoğunlaşmaya çalışıyorum. Daha çok iyi maçlar çıksın diye. Bu kadar yani. Neyse, bir like'ınızı, görüşlerinizi paylaşarak da sonucumuzu videoda belirtirseniz sevinirim. Ayrıca de bir hype puanı var sistemi arkadaşlar. Hype puanlarımızı da atarsak sevinirim. Birçoğu arkadaşımız son olarak da şunu söylemiş. Hype'ı bir videoya bir kere mi atılıyor? Yok arkadaşlar. Yani hype seçeneğine bastığınız zaman bir ücretsiz, 2 ve 3 defa ücretsiz gönderebiliyorsunuz bir video için isterseniz ya da ayrı ayrı belki hoşunuza gidecek başka bir video çıkarsa onu da hype diyebilirsiniz. Sadece haftalık 3 tane ücretsiz hype puanı atma sisteminiz var. Bu da bizim tabii ki de önerilen servisine çıkmamıza yardımcı oluyor arkadaşlar. Unutmayalım. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.